Elhamdülillahi vahdehu ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevt ve neblukum bi'ş-şerri vel hayri fitne ve ileyna turcaun. Sadakallahu azim. Kıymetli Müslümanlar, okumuş olduğum ayet-i cellede Rabbimiz her canlı bir gün ölümü tadacaktır. Ve neblûküm bi'ş-şerri vel hayri fitne. Biz sizleri şer ile, hayır ile imtihana tabi tutacağız ve ileyna turcaun. Sonra dönüşünüz muhakkak bize olacaktır buyuruyor Allah Teala. İnsanoğlunun hayali göktedir, kendisi ise yerdedir. Dünyadayken sırtındadır dünyanın yükü, ölenin de mezarının üstündeki çimendedir diyor Azerbaycan'ın ünlü şairi Bahtiyar Vahabzade. Karanlıklardan korkarken bizler de bir gün karanlığın içine gireceğiz. Yere göğe sığmazken bir tabutun içine sığacağız. O yüzden Mehmet amcamız aramızdan ayrıldı gidiyor. Giderken bizlere diyor ki, benim de evim, benim de çocuklarım, benim de yeğenlerim, benim de kardeşlerim vardı. Ama bizler Allah'ın kuluyuz. Bizleri dünyaya yollayan O. Ne kadar bizlere ömür takdir ettiyse o ömür sermayemizi doldurup gideceğiz. Ebedi olan yurdumuza gideceğiz. Demin mezarlıktan gelirken Eyüp amcamız dedi ki, Elezli'nin bekçisi gitti dedi. Mehmet amcamız bizim bir büyüğümüz, bir abimiz. Hacı Faik Tosun tavuk aldığı zaman Samsun'a giderken tavukları emanet ettiği kişi, Elezli'nin güvenlik kapısı, kim nereye giderse gitsin evinin anahtarını bıraktığı tek kişiydi Mehmet abi. Her Ramazan burada çay ikramı yapardı, hizmet ederdi millete. Bir tek bu Ramazan yoktu. Ve Rabbimiz öyle bir günde emanetini teslim aldı ki, Kadir Gecesi'nden sonra en önemli gün olan Arife gününde, marifet gününde Rabbimiz emanetini teslim aldı. O yüzden Rabbimiz çıkmış olduğu bu yolculuğunda Mehmet amcamıza yardım eylesin. Amin. Hazreti Abdullah İbni Abbas'ı defnederken ehli sahabede İbni Hacer rivayet ediyor. Hep şu ayeti celileyi duyardık diyor. Ya eyyetühen nefsül mutmeinne irci'i ila rabbiki raziyeten merziye. Şimdi